Evet. Fatih abi şöyle hep konuşulan konu var ya, insanın dünyaya maddi bedene sıkışması. Ee, hatta şey vardı, bu Volkan Çelik de geçenlerde bir video yapmıştı. Ee, Satürn aslında bir hapishane mi e, diye. Ee, böyle hep e, bizlerin çok fazla böyle dünya düzleminde böyle günlük olaylara saplanmamız, daha çok para kazanayım veya işte şunu olayım, şunu alayım. Hep böyle günlük böyle curcunalar içerisinde kaybolmamız maddi bedene sıkışmanın en önemli göstergelerinden birisi. Evet, şimdi biraz da senin <laughs> fikirlerini bu konuda alalım.
Tabii e, hep kendimizi maddede tanıdığımız için, biyolojik bedende tanıdık bildiğimiz için bundan ibaret olduğumuzu zannediyoruz. Halbuki bizim hep diğer e, videolarımıza bahsettiğimiz gibi daha birkaç tane daha muhteşem soyut bedenlerimiz var. Bu soyut bedenlerimizi gerçekçi bulamadığımız için aslında bu soyut bedenler somuttan iş yapmakta. Elimizle tutup gördüğümüz madde bedeni gerçekçi tuttuğumuz, ölçtüğümüz, kokladığımız ve evrensel olan her şeyi maddesel olarak, gerçeklik olarak algıladığımız için maddeye sarılmamız, biyolojik bedene sarılmamız bundan kaynaklı oluyor zaten. Onun için e dediniz ya Satürn etkisi. Sanırım pek astrolojinin teknik terimlerinden pek bilmem ama Satürn evet bir e, öğretme, bir savurma, yani bir hapishane, bir sıkıştırma, bir döngü, bir hesaplaşma enerjisiyle insanları ışık ve şua olarak mutlaka Zodyak kuşağındaki bu on iki burç denilen şeylerden bir tanesi de etkileyecektir ve etkiler. Ama bizim bilincimiz daha üst noktada, bilinçlilik noktasında olduğumuzda bu sefer Satürn, Satürn bizim için farklı çalışmaya başlayacak. Aynen bu Plüto'da değişim ve dönüşüme diyorsunuz ya, değişim ve dönüşümle ilgili. O da değişim ve dönüşümümüzü sağlayacak.
Hı hı.
Ama Satürn bilinçte, bilinçlilik noktasından, üst noktadan bizim daha çok alana genişlememize ve ne diyeyim işte daha farklı farklı bilinçlilik noktalarının sadece bu evrenden ibaret olmamadığı, olmadığımızı ruhsal benliğimize temasa geçmesi gibi bizi e, belli bir yerlere atacaktır. İşte burada rezonans dediğimiz nokta var. Çok insanlar rezonansı hep kelime olarak da bilse duymuşlardır çok yerde. Aslında bu şeydir, e, rezonans etki ağıdır. Hayatımızın içindedir.
Doğanın içindedir. Evrenin içindedir. Peki nedir rezonans? O ağa girmek, o kapsama kapılmak. Biz rezonans ağının içinde miyiz? Yoksa rezonans etkisi yapan mıyız? Rezonans etkisi yapabiliyor isek başkalarıyla olan titreşim, iki titreşimin, iki rezonansın birbiriyle eşleşmesi deniliyor ya. İşte bu rezonans etkisi. Bunun içinde kolektif bilinç, üst bilinçler, kelebek etkisi hepsi evrensel, titreşim, gezegensel, işte efendim ee, burçsal, hepsi bir rezonansa, dalga, frekans diyoruz ya titreşim, hepsi bir rezonans etkisindedir. O zaman bitkinin veya böceğin, çiçeğin, hayvanın ve insanın hepsinin hatta metafiziksel alemdeki olan şeyler bir rezonansla birbiriyle çalışır. Titreşimle ve frekansla. O zaman bizlerin rezonans diye bildiğimiz şeyin titreşimi herhangi bir eşyayla, cisimle bu rezonans kuralını, etki alanı ki bu anda yaşamaktır aynı zamanda anı seyredip anla bütünleşmektir. Biz o şeyle frekans olarak, rezonans olarak titreşebilirsek, onunla bağ kurabilirsek onun değerini anlarız, o bizim değerini anlar, birbirimize yaşam kaynağı oluruz. O zaman cümle eşyadaki olan rezonans etkisine biz ne kadar titreşip ona değer verip kadir kıymet verirsek onlar da bizim için rezonans olarak, titreşim olarak çalışmaya başlayacak. Aynen bu yeryüzündeki eniyet boyutundaki madde alemindeki sıkışmışlık olan bu ağdan, Matrix'ten rezonans denilen şeyin bizi aynı zamanda kara delik dediğimiz noktadan çıkarma gibi bir de özelliği var. Yani Satürn, Mars, e, Plüto veya Jüpiter gibi aynı zamanda bu etki gücü bizi alıp savurup kendi bir üst noktasındaki kademedeki titreşime şey yapabilir, titreştirebilir. Ama biz bunun alt noktasında, örneğin insanın tepe çakrası denilen nokta, taç çakrası denilen titreşim halindedir. Sürekli aşağıya doğru anıl, boğaz, Kalp, solar ağ, işte sakral kök çakrası gibi. Yukarıdan aşağıya akış halindedir. Her şey içten dışa doğru titreşim halinde olduğu gibi. O zaman bizim rezonansımız, titreşimimiz aşağıya inip düştüğünde işte bu zoydak kuşağındaki olan burçlar da bizi hep e, geliştirmeye, öğretmeye, sıkıştırmaya gibi şeylerle bizi tecrübe etmeye çalışır. Ama bilinçlilik noktamızda, üst bilincimize, öz varlığımızda, insana asliyemizle buluştuğumuzda o zaman üst noktadan rezonansa geçeceğiz bunlarla. Peki bu ne demek oluyor? Biz bu küçük olan şeylerden başlar isek rezonansı, titreşimi, örneğin çiçekle, örneğin doğayla, örneğin hayvanlarla, bu <clears throat> örümcek de olabilir, işte efendim güvercin de olabilir. Onlar bile hissedip anlayabilir ve bizimle aslında e, bir temasa geçebilirler. O zaman ne oluyor? Onlar bizim için çalışmaya başlıyor pozitif olarak. Cümle eşya, işte cümle eşya bizim hükmümüze geçmiş oluyor. Yani bizim için titreşiyor. Bizim için oluşturmaya başlıyor. Aynen Allah yaradan, kadiri mutlak yaradan da da biz bu rezonansa geçersek bizi daha çok hisseder, bizi daha çok duyar ve bizimle daha çok iletişime geçtiğini görürüz ve biliriz. Bütün sistemde bizle birlikte çalışırız ahenk olarak. İşte bu kurala, e, rezonansa ve ana çok iyi odaklanmamız gerekiyor. O zaman bunun içinde ışık da var, sevgi de var. Yeter ki bunun değerini ve farkını bilelim. Bildiğimiz zaman zaten nereye çevirirsek çevirelim yönümüzü, o etki titreşimle beraber olacağız. Hani deniyor ya, her dalga kendisiyle, düşüncesiyle olan dalga dalga ile titreşir. Her dalga kendisiyle titreşir. Bir üst dalga alt dalga ile titrese, titretse bile uyum sağlayamaz. O da gerekli ama. Birbirinin tamamlayıcısı. Bu e, noktada böyle.
Evet. Ben de burada bir şey söyleyeceğim Fatih abi. Bu Gnostik felsefede şöyle bir e, söylem var. Ve ben e, ben de mesela hep ve hani onu daha önce bilmeden önce Gnostisizm böyle bir fi- e, şeyi var diye aynı fikirdeydim. Hep şey derim. Hatta e, onunla ilgili bir video da YouTube'da yayınlamıştım. Kendini bilme. Hakikat arayışının gerçeğe, gerçeğe ulaşmak. Hakikat dediğimiz aslında mutlak hakikat e, öz yaratıcıdır. Yani kadir mutlak yaratıcı. O da hepimiz o özden geldiğimiz için aslında ona ulaşmanın yolu kendini bilmek. Şimdi Gnostisizm işte bu felsefeyle bakıyor. Ama çok komik bir şey var. Gnostisizm şey diyor, bu maddi dünyayı yaratan sahte bir tanrı diyor. Onu da Yahudilerin Yahve dediği tanrısı. <laughs> Çok enteresan bir şey.
Yani Yahudiler ya e, ama şu garip Fatih abi. Tabii şimdi bir de İsrail-İran meselesi var. Ya bu Yahudi metinleri böyle baktığımızda ya bir ta- hani metinde Tanrı böyle diyor. Siz gidin saldırın. Ben de sizi destekleyeceğim. Yani bu nasıl bir ya ben hani inançlar e, konusunda çok şey yapmam. Hani her bir inancın bir bakış açısı var. Ama oradaki bir tanrı algısı savaşçı. Siz savaşın ben de sizi destekleyeceğim. Melekleri göndereceğim falan. Bu bana çok garip geliyor. İşte ama yani bir de e, tabii ben hani böyle şey de değilim. Anti-Siyonist, pis Yahudiler. Yani o bakışta değilim. Ama bana şu çok garip geliyor. Gnostiklerin böyle bir söylemi var ve e, o tanrı, sahte tanrı hep dünyada insanları maddi şeye çekiyor. Ve Yahudilerde de bu şeyi görüyorum. Şimdi e, sürekli bir para kazanma, hep böyle dünyada egemen olma gücü. Bu bana ga- garip geldi. Yani Gnostikler acaba haklı mı diyorum. İlginç.
Mutlaka e, büyük oranda haklılık payları var tabii ki de. Şimdi bu e, gerçeklik algısı, işte bu hologram, bu kafasındaki yaradanı oluşturma. Yani şöyle düşünelim. Kişi hani bu illüzyon, işte efendim Vardo, Vultra diyorlar ya, her insan düşüncesi ne ise şu dünyada şu bilincine, şu bilinciyle birlikte niye oluşturuyorsa bir sonraki yani boyut oda değiştirme, bu beden kılıfından sıyrıldıktan sonra o seviyede o boyutta kalacaktır. Çünkü onu oluşturdu. Çünkü onun düşüncesi, duyguları, hisleri o yöndeydi. O gerçeklikle tanışacak. Ama öyle bir şey ki işte bu da e, biraz önceki bahsettiğiniz Yahudilerin işte maddesel oluşturdukları tanrısının sıkıştırması. Yani dünya laboratuvar gibi, cezaevi gibi, hapishane gibi veya bir Matrix'e dönüşme gibi hali. Ama gerçekteki Yaradan'ın, Allah'ın kadiri mutlak Yaradan'ın sistemi öyle mi? Saflık, saltlık, güzellik, muhteşemlik ve ahenk halinde. Her şeyin bir dengesi var. Zıtlık gibi görünse de birlik içinde bir denge var. İşte kişi kendi profilinde oluşturduğu, sıkıştırdığı diyelim ki bir onun için bir e, Allah kavramı. Fakat bunu kendi sisteminde e, işte çeşitlendirmesi veya dedim bedenlendirmesi gibi bir durumu olabilir. Ki büyük oranda öyledir. Şekle maddeye sokmak. Ondan sonra işte e, değişik ahiret aleminde cennet, cehennem gibi o cehennem gibi olgularla oluşturmak. Fakat bu kendi sistemine soktuğu şey.
Halbuki işin gerçeğinde bak oradan kişi çıkabiliyor Matrix'ten aslında farklı bir yönde. Ama işin aslı sen onun parçasısın. Fakat ete kemiğe bürünmüyor. Senin gibi görülmüyor. Görülüyor da o şekilde değil. Sen onun parçasıysan bunu anlayıp idrak ettiğinde o zaman senden nasıl çalıştığını, her yere nasıl işlem yaptığını farkına vardığında sen çıkıyorsun aradan, kalıyor yaradan gibi.
Evet.
O zaman da bu direkt ana her şeyin yerli yerinde nasıl yaratılışını, aslında hepsinin gerekli olduğunu, olması gereken olduğunu farkına varıyoruz.
Hı
Artık orada şey yok. Neden o öyle, neden bu böyle yok. Olmuyor.
hı.
Bu noktada da biraz e, kısaca buradan böyle geçebiliriz. Yani bizim ürettiğimiz, yarattığımız değil de biz onun parçasıyız.
Hı hı.